Kesinlikle.
Bak giden günlerim oldu yazıyor ya. Gel.
Giden günlerim oldu.
Bak ya.
Orada bir tanesi bayağı büyük bir karton almış. Üstünde sadece ufacık Oğuzhan yazıyor mesela. Onu mu bulabilir? Ha o.
<laughs>
Bak böyle bir karton yok ya.
Oğuzhan. İbo var, İbo var.
Allah aşkına versene.
Hayır şuna bak, şuna öyle İbo.
Yolla. He?
İbo.
Klu ne klu?
İyi bu. Gel gel Oğuzhan. Ver ver. Elden ele getirsene ya. Allah'ını seversen ya.
Allah aşkına ver şunu ver ya.
Ya bu nedir ya? Allah'ını seversen.
Onu da ver, onu da. Ver ver.
Bu mu?
Böyle bir şey yok.
Bu mu ya?
Arkadaş Oğuzhan işte çok tatlısın sığar buraya mesela. Yakışıklısın Oğuzhan seni seviyorum. Oğuzhan ne güzel oldu geldiğimiz.
Hayır. Burada bir şey söyleyeceğim.
Bir sürü şey sığar.
Bunları biz mi dağıttık, siz mi tutuyorsunuz? Ben onu anlamadım.
Ben anlamadım.
Biz mi dağıttık? Şaka yapıyorsun.
Ulan bunu da mı onlar dağıttı?
Dur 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 dur. Onlar dağıtmışlar. Bırak lan.
Lanet olsun. Onlar mı?
İndir indir indir. Çök çök çök. İndir indir indir.
Lanet olsun.
İndir ya.
Böyle bir şey.
Bak bak bir saniye bir saniye arkadaşlar bir saniye. Nereden şüphelendiğimi söyleyeyim. Biz bilmiyoruz.
Evet.
Yemin ederim bilmiyoruz.
Hepsi aynı şey.
Ben sadece bu arkadaşın eline giden günlerim olduğu yakıştıramadım.
Evet.
Sana olmamış.
Hayır çünkü günler gitmemiş, hala içinde duruyor gibi duruyor.
Olmamış.
Gitmemiş. Bir yere gitmemiş.
Onu bir göster böyle göster.
Yapma ya.
Öyle gözüküyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Ara beni ne ya? O ne öyle ya?
Ara beni mi? Ulan onu biz dağıtmadık lan. Şey yapma şimdi, ara beni ne?
Ha ya.
Ne ara beni ne?
Ara beni ne ya?
Hay abi gerçekten biz niye dağıttık mı?
Eser Evlen Benimle sanki o yazmış ama.
Eser evlen benimle.
Bak onu biz dağıtmamışız. O belli. O
Onu bir
Ama küçücük bir yere yazmışlar.
defterden
yolla. Kendiniz yazın. Harita metot 5 ortalı deftere yazın. Benim için okey.
sen de utan.
Öğrencisin.
A4'e Eser evlen benimle sığdırmış. Sığdırmış.
Al.
Yapma.
İban da veriyor.
İyi. <laughs> Aa, onu görmedim.
İban da var.
İban mı var?
Vay ya. Ama hepsini vermemiş.
İban TR 52.
Onu da mı biz dağıttık lan? Kendimize mi para yatırıyoruz yoksa? İyice delirmiş olamayız ya.
Hayır o değil, o değil.
Dur o karambole geldi konuşalım. Önce aileler tanışsın konuşuruz bakarız anladın mı?
Evet.
Şimdi direkt kabul edemeyiz.
Allah'ını seversen Oğuzhan sana aşığımı kaldıran adama bak ya.
Öyle bir şey. Çok kötü ya.
Ya ben burada rejiye sesleniyorum ki rejiye normalde de seslenebilirim. Diyelim ki bize kıyak geçtiniz, herkes pankart kaldırıyor.
Evet.
Bu mu Allah'ını seversen ya? Oğuzhan aşığı mı bari karşı cinse verin lütfen.
Heh.
Evet.
Yani evet yani bir bakın çocuğun giden günleri olabilir mi olamaz mı?
Bari doğru kasta verin yani. Var mı? Yani öyle bir şans var mı yok mu?
Lütfen rejiye sesleniyoruz.
Bak dudağını da büzüyor, Facebook pozu veriyor.
<laughs>
Böyle yapıyor. Böyle bir şey yok.
Harikaymış ya.
Ya şahane ya.
Çok iyiymiş ya. Hayır.
O da bizden.
Bence şu.
Bizden mi? Bak bak şarkıdan tiksiniyorlar bak.
Ay.
Ay ben hala rüyada yazıyor böyle tutuyor bak.
Hayır, onlar ikisi ayrı yani. Bu sefer şey gibi duruyor. Ay ben hala rüyada.
<laughs>
Öyle duruyor pankartta.
Sizi de zorla mı tuttular?
Hayır bence şu.
He?
Hayır, biz severek tutuyoruz pankartı diyor.
Boş. Bir tahmin yürütebilir miyim?
He siz ne yazdığına da bakmadınız. Size böyle tutun mu dediler. Peki siz ikiniz tanışıyor musunuz?